Yaşam nasıl sizin için? Zorlanıyor musunuz?
Herkese olduğu gibi. Yani şartların getirdiği gibi devam ediyoruz.
Borcunuz var mı?
Yok, şükür.
Kredi borcunuz falan yok.
Yok.
Nasıl gidiyor hayat?
Yani ucu ucuna denk getirmeye çalışıyoruz ama borcum da yok.
Aman şükür, şükür.
Hı hı.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Nereden nasıl gidiyor?
Eyvallah.
Abi yaşantında zorlanıyor musun abi?
Evet.
Ekonomik anlamda.
Evet. Zorlanmayan mı?
Nedir abi? Borcun var mı peki abi?
O, var.
Yapma be.
Var.
Kredi mi çektin? Ne yaptın?
Yok. Öyle normal borç.
Nasıl yaptın abi bu normal borcu?
Yaşamak için.
Yapma ya. Nasıl ödeyeceksin peki?
Evet. Çalışarak.
Çalışabiliyor musun?
İş bulursak.
İş yoksa
Yani yapacak bir şey yok.
emekli falan mısın abi?
Hayır değil.
Abi geçinmekte zorlanıyorsun o zaman sen.
Evet. Herkes zorlanıyor. Zorlanmayan var mı? Herkes zorlan.
Senin devamlı işin yok mu yani hocam?
Yok.
Eyvah eyvah.
Yok.
Ne olacak peki böyle?
Yani gittiği yere kadar gidecek. Yapacak bir şey yok.
Hadi ya.
Evet.
Allah yardımcın olsun abi. Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim. Abi hayat zor mu senin için?
Hayat zor. Biz de üstesinden geliyoruz abi bir şekilde ya. Hayat yani ve her şekilde her zaman bir önüne bir engel çıkacak yani. O engelleri aşacaksın, aşmak zorundasın.
Ekonomik anlamda zorlanıyor musunuz?
Ekonomik anlamda çok zorlanıyorduk. Çok şükür
Düze çıktın mı abi?
ya çıkmaya çalışıyoruz abi ama ekonomik özgürlüğüm arttıkça zorluklar daha çok artıyor. Gerçekten param var, mutlu değilsin yani.
Yani arz talepler mi çoğalıyor o zaman ekonomik özgürlüğün artınca?
Yok abi, mesela geçen sene motokuryeydim ben, şimdi burayı devraldık.
İhtiyaçları mı artıyor?
Mağazamız var. Hani yemin ederim hani param azken <laughs> daha mutluydum yani, sıkıntım derdim daha azdı ama şimdi
Evet, hayırlısı olsun. Nasıl abi esnaflık nasıl gidiyor?
abi esnaflık iyi gidiyor ya. İnsanın kendi içinde olması gereken bir şey yani bu. Hani nasıl diyeyim? Tamamen esnaflık değil, insanlık yani. İnsanlık, insansan esnaflığı da yaparsan. İyi, iyi ol, iyi karşıla. Hani şimdi ben geleni geçeni tokatlarsam hani ben burada barınamam yani, anladın mı?
Eyvallah.
İyi davranacaksın ki müşteri edineceksin, ne bileyim cart curt.
İyi bir esnaf olmak için ne gibi özelliklere sahip olman gerekiyor mesela?
Tamamen insan olman gerekiyor. Hak edene hak ettiğini, her gelene iyi davranman gerekiyor.
Güler yüzlü olmak gerekiyor mu abi?
Güler yüz değil de samimiyet önemli benim için.
Samimiyet ve güler yüz. Değil mi hocam?
Tabii samimiyet olduktan sonra güler yüz olur zaten.
Eyvallah, sağ ol. Sen de değil mi hocam? Sen nasılsın? Hayatın nasıl geçiyor?
Valla ben iyiyim de hayatım kötü abi ya.
Neden abisi?
Zorlanıyorum abi. Hani atandım memur olarak. İşime başlayamadım.
Neden?
Garsonluk yapıyorum.
Neden başlayamadın abisi?
Yani daha başlayamadım. Ailevi sıkıntılardan dolayı okulumu bitiremedim. Sınavlarım var girmediğim.
Atandım dedi.
Atandım ama evraklarım eksik. Yani bir iki tane evrağım eksik.
Ha.
Yani dosyam hazır şu an. Teslim etmedim daha içeriye. Hani O evrakları almam lazım. Ki çalışıyorum yani. Şu an çalışıyordum. Kemeraltı'nda çalışıyordum.
Yaşantını sürdürebilmen için çalışman gerekiyor.
Çıktım. Evet.
Borcun var mı?
Borcum var. Hani biraz var.
Nasıl borçlandın peki?
Yani ister istemez insan borçlanıyor abi ya. Hani geçim sıkıntısı olsun, o olsun, bu olsun.
Ya
İnsan ister istemez borçlanıyor.
Eyvallah.
borcu olacak ya. Borcun mesela borç olma yani borç almadan mal sahibi olamazsın yani.
Eyvallah.
Borç olacak ki ama borç da namustur yani. Borcu da zamanında gününde vermen gerekiyor yani.
Eyvallah.
Önemli bir şey yani bu.
Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.
Eyvallah abim benim, teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Zor değil abi.
Nasıl kolaylaştırdın peki abisi?
Her şey abi şu an gerçekten bana çok kolay geliyor. Çok da rahatım şu an.
Nasıl oldu bu iş abi?
Nasıl oldu anlatsın hemen abi.
Ne tavsiye edersin? Sen anlat abi.
Anlatsın hemen kardeşim. O anlatsın abi.
Abi sen niye anlatmıyorsun da o anlatsın?
Abi ne konuda mesela?
Abi dedin ya her şey benim için çok kolay.
Hayat mı? Şu an bana rahat geliyor abi hayat.
Efendim?
Şu an bana rahat geliyor abi.
Abi nasıl rahatsın yani? Millete ne tavsiye edersin rahatlaması için?
Nasıl rahatım?
Ekonomik özgürlüğün var mı?
Var abi ekonomik özgürlüğüm. Var.
Yani ekonomik özgürlüğü olmayanlara, borçla yaşayanlara, zorlananlara ne tavsiye edersin peki?
Zorlananlara hayatı kafaya takmasınlar abi. 2 günlük dünya.
Diyorsun.
Aynen öyle abi.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Abi hayat yok yani. Ne yapacaksın? İşe gitmeyeceksin, evde oturacaksın.
Niye?
Öyle abi.
Abi eve gitmez, işe gitmezsen, evde oturursan fasulye nereden gelecek?
Evdekilerden abi. <laughs> Çok kolay.
Abi bu yaşta böyle bir düşünce biraz senin geleceğinle ilgili sıkıntı yaratmaz mı?
Onlara söyleyeceksin abi, bize söylemeyeceksin.
Onlar dediğin yukarıdakiler abi yani ne yapsın peki yukarıdakiler abi senin için?
Yukarıdakiler. Yani. He?
Ne yapsın? Talebin nedir?
Abi yani onlar gitsin bu ülkeden. Onları istiyoruz.
Ülkeden gitsin.
Tabii canım.
Suriyelileri istemiyor abi.
Suriyelileri istiyoruz abi. <laughs>
Suriyelileri mi istemiyor abi?
Aynen öyle abi.
Evet abi.
Onlar yüzünden bu ülke.
Abi önce yukarıdakiler dedin ya.
Abi Suriyeliler şu an herkes ucuza çalıştığı için abi biz iş bulamıyoruz abi.
Evet. Biraz önce senin hayatın çok güzeldi.
Suriyeliler buradan. Suriyelileri istemiyoruz abi. İstemiyoruz gerçekten buramıza.
Abi biraz önce hayatın çok güzeldi.
Bak hayat bize güzel ama Suriyeliler olmadan önce güzeldi abi. Ben onu söyleyecektim, söyleyemedim.
Söyleseydin abi.
Suriyelileri istemiyoruz.
Bravo.
Gitsinler abi.
Adam.
Oturuyorlar abi akşama kadar yömü 200 liraya çalışıyorlar. Adam niye beni işe alsın o zaman? Şu an bu çocuk usta çalışamıyor abi.
Doğru.
Mesleğin ne abisi?
Usta abi, pimapenci usta abi. Fırat bende çalışıyordu, çalışamıyor abi. Hep Suriyeli dolu.
Evet abi, iş bulamıyoruz.
İş bulamıyor şu an abi adam.
Adam gidiyor aylık 10 milyar alıyor. Adam gidiyor aylık 10 milyar alıyor.
Asgari ücretin altında çalışıyor abi adam. Adam diyor ben seni niye çalıştırayım?
Benim
Adamın sigortası yok, bir şeyi yok. Adam çalışıyor ama onlar olduğu için biz çalışamıyoruz abi.
Senin mesleğin ne?
Ben de Fırat bende çalışıyorum abi. Ustayız da abi ikimiz ama şu an çalışıyorduk abi, çıktık abi.
Çalışıyorum diyorsun. Şu an çalışıyor musun abi? Ha öyle.
Adam diyor Suriyeli'nin diyor vergisi yok, bir şeyi yok. Ben seni niye o paraya çalıştırırım diyor.
Ha?
Sigortası yok, bir şey yok. Adam çalıştırıyor bedavadan.
Ya.
Biz alamıyoruz abi yani o aylıkları. Ben ustayım şu anda, benim aylığım normalde 35 milyar. Ama adam gidiyor aylık 10 milyar alıyor.
15 milyara çalışıyor abi. En babası 15 milyara çalışıyor.
Ya.
Onlar yüzünden biz geçinemiyoruz abi. Onlar aynen öyle, tekstilde herkes zaten herkes Suriyeli abi şu an.
Tekstil sektöründe de mi var? Her yerde var.
Vallahi.
Hadi ya.
Türk yok.
Gediz'de de öyle abi.
Hep Suriyeli abi yani.
Suriyeliler 50 tane dükkan açmış.
Hayat onların hayatı. Bizim hayatımız bitti artık.
Vallahi abi istemiyoruz abi onları.
Ya.
Teşekkür görünelim Ege TV.
Teşekkür ediyorum gençler.
Dedemden. Adana Ceyhanlıyım ben.
Adana ben de yani.
35 senedir ben bu memleketteyim. İş bulamadım, çalıştım, çabaladım, hurdacılık yaptım, kağıt topladım, plastik topladım, onu yaptım, bunu yaptım. Ama sokaklarda, hastanelerde yattım. Hastanede beni şimdi kovaladılar. 2-3 tane benim battaniyem var. Oralarda donup kalıyorum.
Dışarıda mı yaşıyorsun hocam?
Hayatım dışarılarda geçiyor hocam. Ben ne yapayım? Hadi buyur.
Ne yapacağız şimdi?
60 yaşında adamım ben. 66 doğumluyum ben.
Belediyeler abi bu konuda belediyeler yardımcı olmuyor mu abi?
Ha? Belediyeyi aradık abicim, sayın abicim. Belediyenin hiçbir yeri yok. Sosyal bir tesisleri yok. Böyle bir şey olur mu yani? İnsanları sokakta yatıyorsa toplayacaksın kardeşim.
Büyükşehir bunu yapmıştı geçen yıl herhalde.
Ya
İzmir Büyükşehir Belediyesi. Yani fuarda bir yer.
Bir tane bir yer var. Ta Örnekköy'de.
Eyvah.
Orası da dolu, full. Başka bir tesis yok. Bunu ben şöyle dile getirmek istiyorum yani.
Anladım hocam.
Önemli değil. Bak ben şu anda oradan buradan yardımlarla geçinen bir vatandaşım yani.
Emekli maaşı falan yok abi.
Benim mi? Ne emeklisi, emekliyorum baba.
Eyvallah.
Hiçbir şeyim yok. Aa, zamanında çalışmadım tabii, ben zamanında para çoktu, yedim içtim. Hata benim. Önemli olan o benim sorunum.
ya hata yapmak,
Tamam. Olsun.
Eyvallah.
hata yarın da yapacaksın da yarım saat sonra da yapacaksın da şimdi
Ha.
İnşallah duyarlar hocam.
hatadan pay çıkardın mı?
İlgililer destek olmak için bir şeyler yaparlar.
Şimdi sayın abicim, benim sizden ben isteğim ne biliyor musunuz? Ben bir şey konuşmak istiyorum.
Abi çok özür diliyorum. Alkol alıyor musun abi?
Ben mi?
Evet.
Poşetin içi alkol dolu.
Niye alıyorsun peki abi?
Alkolüyüm.
Suriyeliler kira vermiyor abi.
Ben sana benim alkol alıp almadığımı ben sana bunu söylemek istemiyorum. Ben sadece başka bir şey söyleyeceğim.
Abi söylemene gerek yok zaten. Söyle abi.
Sayın abicim, dışarıda bak ben harbi konuşan delikanlı bir adamım.
Sarhoş olan yalan söylemez. Eyvallah.
Eyvallah.
Benim adım Adanalı Mehmet. Dışarıda alkol alan çok.
Bu adamlar dışarıda yatan insanlar çok. Donup da ölenler de var. Kediler de ölüyor, insanlar da ölüyor.
Her şey.
Tamam mı? Hayvanlar da ölüyor.
Bu alkol vücudu sıcak tutuyor değil mi hocam?
Tabii.
Ben içmesem ölürüm. Ha bak alkol dolu bende.
Ya ne yaparsan yap, içersen işte kendini bozmadığın sürece
Ha şimdi benim demek istediğim ne biliyor musun?
Söyle abicim.
Dışarıdaki bu yetkililere söyleyin, insanları toplasınlar, bir yerlere götürsünler ya.
Bir yerde barındırsınlar yani.
bir topluluk sen ismini soy ismini söyle dayı, buradan sesini duyur.
Ha!
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne.
Adanalı Mehmet.
Ama hangi Mehmet?
Dertte doğdum anamdan, gün görmedim dedemden. <laughs>
Bu hayat boş kafa geçmez dayı.
Ha burada gülüyor.
Eyvallah baba. Evet abim. Sen neler söylemek istersin abi?
Ama lütfen, ama lütfen.
Ben konuşamam, vallahi konuşamam.
Niye konuşmuyorsun abi?
Sağ ol.
O kadar dinledin.